Merhaba arkadaşlar, ben Adem Aktepe. Bu görsel dersimizde C Sharp'ta for döngüsünü inceleyeceğiz. For döngüsü bazı komutları belirli bir kere tekrarlatmak için kullanılan döngüdür. Uygulamalarımı konsol uygulamasında gösterecektim ama Windows Form'da nasıl kullanıldığını görün, alışın diye Windows Form ekranında gösteriyorum. Öncelikle bir tane listbox ve bir tane buton kontrolü ekleyeyim. Ve butonu çift tıklayıp for döngüsünün nasıl kullanıldığına geçelim. For döngüsü for ile başlıyor. Parantez içerisinde başlangıcı belirteceğiz. Yani başlangıç sayısını. Örneğin integer sayı 1 diyelim ve bunu birden başlatalım. Noktalı virgül koyuyoruz. Daha sonra burada şartımızı belirtiyoruz. Yani süreç şartımızı. Ne diyelim? Mesela sayı 1 10'dan küçük olana kadar, yani 10'dan küçükse sürekli bu döngü çalışacak. Ve 10'dan küçük olduğunu her gördüğü zaman da ne yapsın? Sayı 1'i 1 artırsın. Artı artı sayı 1'i değişkenini 1 artır demek. Parantezimizi kapatalım ve alt satıra inelim. Ve ne yapsın burada da? Listbox 1'e bu sayı 1'i atasın. Şimdi çalıştırdığımızda butona tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi kodumuz işledi. Sayı 1 değişkenini birden başlattık ve sayı 1 değişkeni ondan küçük olduğu sürece bu döngüyü tekrarlattırdık. Ondan küçük olduğunu gördüğü zaman direkt yanına geçecek ve 1 artıracak. Hemen aşağıdaki kodu işleyecek. Yine tekrar bakacak. Sayı 1'den küçük, ondan küçük mü? Evet, küçük. Tekrar 1 artıracak. 2 ise 3 olacak. 3 ise 4 olacak. Bu şekilde döngü tamamlanacak. Ta ki 10 olana kadar. Buraya 11 yazsaydık burada list box'ımıza da 10'u yazacaktı. Bir for döngüsünde birden fazla değişken tanımlanabilir. Bunu nasıl yapacağız? Hemen şuraya bir tane daha list box ekleyelim. Tekrar içine girelim. Ve şu for kodumuzu değiştirelim. Sayı 1 virgül sayı 2 diyelim buraya. İki tane değişken tanımlamış olduk. Sayı 2'ye de bir değer atayalım. Bir dakika, yanlış yaptık. Şu noktalı virgülü sileceğim. Virgül sayı 2. Buna da 11 değerini atayalım. Şimdi parantez içerisine alalım şu şart bölümünü. Diyeceğiz ki sayı 1 ondan küçük olduğu sürece ve sayı 2, ne diyelim buna?
Sıfırdan büyük olduğu sürece sayı 1'i 1 artırsın ve sayı 2'yi de şurada 1 azaltsın diyelim. Ve aşağıya da listbox 1'e sayı 1'i, listbox 2'ye de sayı 2'yi yazsın. Çalıştıralım. Butona tıklayalım ve görelim kodları. Birini 1'den 10'a kadar yazdırdı. Diğerini de tersten eksilttiğimiz için yani tersten yazdırdı. Bu şekilde for döngüsünde 2 tane değişken, 3 tane değişken bile kullanabiliyoruz. Bir de for döngülerinde bazı şartlar sağlandığı zaman döngüden çıkış veya döngüye devam komutu var. Break ve continue komutu. Şimdi bunlara birer örnek verelim. Hemen şu bölümü silelim. Baştan yazalım. Tekrar değişkenimizi tanımlıyoruz. Sayı eşittir 0 diyelim. Ve sayımız 5'ten küçük olduğu sürece ne olsun? Sayı 1 artsın. Gelelim aşağıya. Şimdi burada bir karşılaştırma kullanalım. Eğer diyelim sayımız şurada 3 ise ne yapsın? Döngüden çıksın break komutuyla. Hemen şuraya da listbox 1.items add sayı diyelim. Yani listbox'a 3'e kadar yazacak. 0, 1, 2, 3. Çalıştıralım. Butona basalım. Gördüğünüz gibi 5'e kadar kontrol etmedi. Yani biz burada dedik ki eğer sayı 3 ise tamam, döngüden çık. Break komutuyla döngüden çıktık. Bir de bunun continue komutu var. Aynı işlem. Sadece birisi devam ettiriyor, birisi döngüden çıktırıyor. Continue diyelim. Bu sefer yani öylesine bir kontrol yapmış olduk ama 3'ü gördüğü anda döngüye devam edecek continue komutuyla. Butona tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu sefer 3'e kadar değil de 5'e kadar yaptı. For döngüsünün kullanılışı C Sharp'ta bu şekilde. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.